Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne oynuyoruz Berat?
Minecraft oynuyoruz arkadaşlar ama madene gideceğiz.
Evet arkadaşlar, Berat ısrar etti arkadaşlar.
İlk defa gidiyoruz.
Dedim yarın çekek o video. Dedi ki yok dedi. Hemen şuradan fon müziğimizi açalım. Telifsizdir arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle iki kazma yaptım. 28 tane odun aldım. 36 tane meşalem, bir tane daha kazmam var. Hadi Berat ben gidiyorum. Arkadaşlar full hazırlıklı gidiyoruz.
Ben de geliyorum.
Çünkü video dışı yapmak istedim bunları da. İlkten de olmaz be ya. Neyse Allah. Tamam. Ben hiç sevmiyorum bu şeyi ya.
Hayır.
Ben de oraya kapıldım işte.
Neyse benim küreğim vardı.
Benim küreğim yok. Neyse. Arkadaşlar biz bir yer bulmuştuk. Berat bulmuştu. Zümrüt falan var dedi de. Ya bu ne ya?
Ben bunu bir gün temizleyeceğim. Tam burası olmaz. İnşallah burada olmaz.
Arkadaşlar evet bir gün
Neredesin sen? Oradasın.
temizleyeceğiz de her yerde var yemin ederim. Her yerde.
Allah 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 Allah. Ben şuradan şöyle çıkayım. Güzel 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 güzel. Tam yok burada.
Kazın.
Aha.
Tamam arkadaşlar kaza kaza gidiyoruz. La dur dur. Bekle.
Allah.
Arkadaşlar
Creeper patladı. Hayır.
böyle iş ne olur. Aha. Ya bu ne ya?
Arkadaşlar.
Yeter.
Oh.
Aha Berat neredesin?
Hop.
Oh, arkadaşlar.
Burada. Lan.
Gördüğünüz gibi zümrütleri. Bakın zümrüt bir tane var ama.
Abi arkanda zombi var. Gel lan. Bana vurmadan.
MB2 ailesi. Arkadaşlar şöyle bakırlarımızı alalım.
Havuç düştü arkadaşlar.
Nereye?
Şeyden havuç düştü.
Arkadaşlar.
Çok tehlikeliyiz şu an arkadaşlar biz. Uy, bakırlar burada arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an bakırlar bayağı var. Hatta biz bayağı bir buldum ben. Kaç buldum ben? 43 tane buldum. Şöyle arkadaşlar zümrütü kazamıyoruz. Demir lazım. Berat sen buldun mu demir?
Demir bende 3 tane var.
Tamam o zaman kazma yap.
Bu madenlik burası arkadaşlar. Bura başka yok. Ya o madende de mi olur ya Allah'ım.
Hii. Kurtar. Hı.
Tamam.
Tamam.
Bu kadar mıydı maden?
Hayır, daha var.
Üste çık. Aa arkadaşlar üstte de var.
Ne?
Maden. Şey de var madende.
Hadi şuraya şey yapıyorum ben. Arkadaşlar ben bir tane çalışma masası yaptım. Buraya koydum. Tamam mı? Sonra buradan da gelelim bir fırın yapalım. Berat onları şey yapsın, değil mi Berat?
Zümrüt'te bir şey yapılmıyor ha. Gereksiz.
Ne gereksizi?
Tabi bir şey yapılıyor mu söyle.
Yapılıyor.
Ne yapılıyor?
Bu neymiş? Arkadaşlar maden böyle.
Taşla bir de toprakla çıkacağım.
Berat dedim maden diye. Bura maden mi? <gasps> Creeper'la Allah. Hayır.
Sen nereye gittin?
Hayır. Arkadaşlar bu video ne olacak? Bu arada like atın arkadaşlar. <gasps> Hayır patladı. Canım bir.
Ta nereye çıktım ben?
Patlama. Patlama patlama patlama. Ne oldu lan? Ha, bir şey olmadı Allah'tan. YouTube'dan arkadaşlar bildirim geldi. Neyse. Lan yeter. Tamam o iyi patladı, güzel. Bak yine. Lan kaç tane creeper var?
Sen neredesin? Sen neredesin acaba abi?
Bir öldü. Sen de geber. Tamam.
Neredesin sen?
Ben bir yere girdim de neredeyim? Etrafımda benim ne var?
Bakayım.
Buralarda sadece kömür mü?
Suyun üstünden mi çıktın?
Bakır da buldum.
Suyun üstünden mi çıktın?
Yo, ilk madene girdiğimiz yerdeyim ben.
Hani burada yoksun.
Arkamda bir şey var mı?
He burayı diyorsun. Oo, zümrüt var.
Ha, geldi. Evet de alamıyorum.
Arkadaşlar bu ne?
Zümrütle hiçbir şey yapılmıyor değil Berat, o önemli.
Önemli de.
Bugün arkadaşlar maden yapıyoruz. Bayağı iyi yani. Yemeğimi yiyeyim.
Tamam, meşalemizi şuraya koydum. Burada bir şey yok.
Bakırlar 64 oldu ya. Bakır ne yapacağız biz? Arkadaşlar bakır kolay bulunuyor tabii ki de. Niye bilmiyoruz. Lan Berat buradaymış. Arkadaşlar bu arada fon müziği tekrarlanıyor değil mi?
Hı hı.
O kim lan? İskeletmiş. Ben de diyorum. Gel sen bir aşağı düş kardeşim. Sen bir aşağı düş. Arkadaşlar böyle yani. Şey dediğiniz maden videosu dediğiniz alın maden videosu. Buraları ışıklandıralım da oğlum çok bakır var ya, almasak mı? Neyse bakırlar önemli.
Arkadaşlar üstten sıkıyor bu şeyde.
Zaten evde de vardan Berat.
Arkadaşlar burada bir tane daha zümrüt var.
Baya keşke arkadaşlar zümrüt de şey olsa.
Öldürdüm.
Eşya yapılır. Şu şeyi değiştireceğim ya. Fon müziğini değil mi? Sıkıldım artık.
Evet de. Hop. Of,
Bu daha iyi.
burada da şey var.
Buradan bir çıkalım.
Arkadaşlar alttan girdim, üstten çıktım bunu.
<gasps> Demir! Demirleri kazabiliyoruz ama bakırlar.
Evet.
Hem de bayağı bir demir var. Yes. Hayır birinde tamam. Arkadaşlar ben buradan çıkmayacağım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Çok güzel şeyler buluyoruz. Şuradan da bir tane fırın yapayım. Arkadaşlar evin yolunu bulamazsam kil çekeceğim.
Ben bulurum ya.
Ben bulamam.
Abim arkadaşlar hiç buraya gitmemiş.
Tamam, fırın da yapalım. Şöyle arkadaşlar odunumuz kısıtlı. Tamam. Bu burada pişe dursun.
Oh my god.
Başka ne var? Burada tabi sıradan bakır var. Arkadaşlar bir de bir iki tane de değil. Bir tane kırıyorsun 3-4 tane çıkıyor zaten.
Zümrüt buldum. Çok kolay. Start zümrüt niye bu kadar kolay bulunuyor ya? Bakır buldum arkadaşlar. Artık bakırlar almayacağım artık.
Ben de iki stek olacak ya. Oldu hatta. 60 olmuş. Bir stek bir de tamam. Artık arkadaşlar bir kazmamızı yapacağız.
Arkadaşlar ben nereye gel? O love mav creeper. Creeper sen aşağıda patlar mısın canım benim?
Tamam şimdi.
Şunları da alalım. Arkadaşlar şunu
Arkadaşlar.
kıralım.
What? What?
Arkadaşlar Berat bayağı bir demir bulmuş.
Abi benim yanıma Allah'ını seviyorsan ışınlansana.
Bekle bir.
Lütfen benim yanıma bir ışınlansana.
Bakır alacağım. Bir tane alayım. 64 olsun yeter. 64 bir oldu.
Abi benim yanıma bir ışınlansana lütfen.
Dur geliyor.
Lütfen.
Kaçırdığım yerler arkadaşlar söyleyebilirsiniz yani. Şeyden, yorumlardan.
Oh.
Şu bakırı almayacağım.
Düşüyordum.
Berat'ın yanına ışınlanalım. Işınla kimi? Miraç'ı nereye? Berat'a. Geldim de. Lan!
Düştün mü? Salak mısın ya? Allah ben de düştüm. Allah.
Öldük. Neyse arkadaşlar bayağı bulduk zaten, değil mi?
Oy, 15 tane demir bulmuşum. Ben bir daha mı gitsem arkadaşlar ya?
Yok ya, bugünlük bu kadar, tamam.
Arkadaşlar durun ya, ben bu tarlayı bir büyüteyim.
Arkadaşlar 64 nedir ya? Burada zaten
Tarlaya hiç bakmıyorum arkadaşlar. İnşallah büyümüştür.
burada bakırların kırarları var. Bu nedir?
Bakalım. Dur kemik tozu.
Kömür var mı? Var.
Cam.
Bunları da ısıtacağım arkadaşlar.
Hadi bay bay, ben kemik tozu yaptım gidiyorum. Havuç da bulmuşum. Uy. Büyümüş mü bu?
Tamam, onlar da pişsin. Bende iki tane var. Bir tane de arkadaşlar kılıç yapacağım.
Bu ne ya? Şöyle.
Kılıç da yapalım. Tamam.
Hayır.
Biraz odun da yakalım. Hepsi arkadaşlar pişiyor. Bunu koyalım. Bunu da koyalım. Bunu da. Bunu da. Video arkadaşlar biraz uzun oldu.
Uzun olsun güzel olsun arkadaşlar değil mi? Oh, bu video güzel. Bu video güzel ya.
Evet arkadaşlar bu video bayağı güzel oldu.
İzlenir bayağı inşallah. Like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar.
Unutmuyoruz değil mi arkadaşlar?
Ve
Lan yanlış yere girdim. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geleceğiz. Şu bakırların hepsini bir alayım ben. Berat hepsini sömürmüş.
arkadaşlar ben de şöyle bir ekleme yapayım. Çık bir abi orada. 29 tane var. 64, 63 kaldı. Şimdi buraya da şöyle ekleyeyim. 14. Orada 0.
Arkadaşlar bunları şeye koyacağız lan Berat.
Nere?
Şu mağara yerine koyacağım ben. Hemen şunları bir koyalım. Mağara yerinde sizlere göstereyim.
Abi demirim varsa
Şimdi video izlemeye. Bu kaçıncı video?
5 oldu.
Evet 5. arkadaşlar. 4. videodan arkadaşlar buraya ben şey yapmışlar. Eğilerek girmek için.
Buraya arkadaşlar bakırların hepsini koyacağım.
Zümrüt'ten bir şey yapılıyor mu acaba ya? Çok merak
Zümrütün var mı?
Öbür videoda da maden yapsak eğlenceli bir şey.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Tam Berat. Like atıp abone olmayı
Gelmedik arkadaşlar. Unutmayın.
sizleri seviyoruz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.
Bay bay.
Diyelim.
Pompaki hadi bay bay.
Hadi bay bay.